Evet, merhaba, selamlar arkadaşlar. Yeni sunucunu beklediğimiz esnada e, kanalımız içeriksiz kalmasın diye e, yeni bir karakter oluşturduk. Bu sıfırdan karakterimizin yanına koyduk. Orada bir Kekur link çıkarmıştık biliyorsunuz. Şimdi bu, ne yapacağız? Premiumsuz olarak bazı yaratıkları beş bin tane keseceğiz bu alanda. Ne alacağız, ne edeceğiz bunları göreceğiz. İlk önce karakterimizi üç level yapıp şu bow'u takmak ve okçu skillini açmak lazım. Sonrasında e, slot'a başlayacağız. Loot'umuz var zaten. Slot'a başladığımızda e, zaten kaç mob olduğunu üstüne P M alırım. Yaratığımızı da tamamladığımız zaman ne almış ne etmişiz hepsini birlikte görmüş oluruz. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, slotumuza geldik. Hiç yaratık kesmeden sadece elma görevlerini vererek beş level olduk. Karakterinizde gördüğünüz gibi sıfır yaratık ve sıfır para var. Loot'umuzu şöyle aktif ettik. Yani çok çöp olmasını istemiyoruz. O yüzden loot'u üç K'ya ayarlasam burada yeterli diye düşünüyorum. üç K'ya ayarladık. Bakalım ee, beş bin tane Bulkan premiumsuz bir şekilde ne atıyor? Bunu görmüş olacağız. Size keyifli izlemeler.
Do you believe me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? Mm. I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Mm. Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? Mm. I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Take time when you lost that shit. So hard when you hit that shit, you hit that split, and you want that kick, and you bring things back, but you don't wanna hit it. Don't wanna worry about this. Don't die the things you wish when you in that place. You want that kiss and want that kiss. Do you believe me that I'm a Lonely soul, would you love me? Mm. I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Mm. Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? Mm. I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Taking a hold of me. Love wasn't meant to be. Love wasn't meant to be an enemy. Take all my energy. Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? Mm. I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Mm. Do you believe me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me?
Evet arkadaşlar, dört bininciyi de kestik. O diğer üç bin tane de kaydı almışım ama ses kaydı almamışım. Ee, totalde sadece bir on sekiz tane daha bu low gem'den aldık. Iron Bar kaçtı hatırlamıyorum. Son bin taneyi de keselim, bitirelim. Onun ilk gelen üç monster dışında başka bir monster drop almadık. Evet arkadaşlar, beş bin tane Bulkan'ı kestik. Bulkan ve Bulkan ikisi birlikte. Premiumumuz yok. İtem olarak da sadece Kekro Ring ve sekiz yedi Dex takılar var. Başka bir şeyimiz yok yani. beş yüz altmış sekiz K bir para aldık. Yani yedi yüz küsurat lira var. Hatta şu çöpleri de hemen bir satalım.
altı yüz civarını bulur herhalde diye düşünüyorum. Ee, artı yedi maul almıştık. Bunları hemen göstereceğim bankada. Bunları sattım. Aynen altı yüz dokuz K bir paramız var. üç yüz doksan yedi tane Iron Bar aldık. Bu Iron Bar'ları pazarda da satabilirsiniz. İşte iki K'ya bile satsanız, örnek veriyorum. sekiz yüz K da buradan gelir. iki K'ya satarsanız. Şöyle artı yedi gelenleri göstereyim. altı tane de artı yedi mol geldi. Başka bir ekstra olarak şu yüz yirmi altı tane. Bunları premiumunuz varken satarsanız, e, yedi buçuktan satacak. Yoksa beş K'dan gidecek böyle. Yani bunun yarısını daha üstüne koyacaksınız. Premiumunu sattığınızda bir M kadar da bir buradan alırsınız demek oluyor bu. bir M'e yakın. Güzel bir farm oldu. Yani premiumsuz hiçbir gideriniz yok. Sadece ok, ok harcıyorsunuz. Bu şekilde. Ee, burayı premiumluya göre düşünürsek dokuz yüz K buradan bir buçuk M. Bunlar da altı yüzden iki M civarı bir para yapar totalde. Bu şekilde bir farm deneyimimiz oldu. Şimdi zaten bu karakter yeni başlayacağımız seride olacağı için ben bunları bankaya kaldırıyorum. Premium olduğunda satarım. Veya belki sonra da satarım, bilmiyorum. Yani öyle herhangi bir seriye dahil olduğumuz bir şey değil. Bu serinin premiumu da hazır zaten, buradan görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirlerinizi, yorumlarınızı yorumlarda bana belirtirseniz sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.